Evet, radyoları başındaki tüm değerli dinleyicilerimize merhabalar, iyi günler dileklerimizi iletiyoruz. Her hafta ünlü bir ismi radyonuzda ağırlıyoruz ve en çok beklenen, en çok yoğun trafik yaşadığımız, evet, adeta telefon yağmuruna tutulduğumuz bir konuk telefonumuzun diğer ucunda Ebru Polat'tan bahsediyorum sevgili dinleyenler. Ebru Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ben anlamadım bu işi, hakikaten anlamadım. Bu ilgi, bu alaka nedir dinleyicinin size karşı olan? Hakikaten maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, sevgi karşılıklı bir sevgi olabilir. Ben de çok mutlu oluyorum tabii öyle o kadar sevildikçe.
Yani kes-, kesinlikle. E, radyonun telefonu inanın e, son yarım saattir hiç susmadı. E, Ebru Hanım'ı ne zaman konuk alacaksın, ne zaman konuk alacaksın? Hatta e, birçok dinleyicimiz bunun canlı telefon bağlantısı değil de sizin stüdyomuza konuk olacağınızı e, tahmin etmişler, öyle düşünmüşler.
İnşallah bir gün o da olur. İnşallah geldiğinizde bir gün onu da yaparız.
Vallahi gözüm açık gider yoksa. <laughs>
<laughs> Bir gün onu da yaparız inşallah.
E, bu arada hakikaten özellikle Günaha Davet albümünde yani her şey cuk oturmuş derler ya, kıyafetinizden her şeyden bahsedeceğiz şimdi birazdan ama inanılmaz güzel olmuş. Bence bu albümde herhalde e, zirveyi yaşıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel sözler, ne kadar enerjik bir ses. Ee, günüm daha güzel geçecek bu sesten sonra. Teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için de.
Peki e, dilerseniz e, Günahı Daveti albümü konuşmaya başlayalım. E, öncelikle Türkiye'de bir kere Türk popüler müziği denildiği zaman akla gelen ilk isim Sezen Aksu'dur ve siz Sezen Aksu'yla beraber bu albümü hazırladınız. Bir onun şarkısını daha doğrusu e, yorumladınız. Hani bir şarkının hakkı da ancak bu kadar verilebilirdi. Günahı Davet'in dilerseniz e, çıkış noktasından hikayesini sizden alalım.
Tamam. Ben cover şarkı yaparken öncelikle böyle çocukken en sevdiğim şarkıları tekrar yapmaya çalışıyorum. Bu konuda çok zevkliyim herhalde.
Hı hı.
Hangi cover şarkıyı yapsam, hangi şarkıyı coverlasam çok seviliyor. Ee, bana da yakıştı. Sezen Aksu şarkıları bana da yakıştı. Çevremden böyle duyuyorum.
Hı hı.
Ee, Günah Daveti yine çok sevdiğim şarkılardan biriydi. Ve en başından beri çok titiz çalıştım. Çünkü Sezen Aksu'ya çok hayranım. Çok dikkat ederim Sezen Aksu şarkıları okurken özellikle. O yüzden e, söz Sezen Aksu bunun.
Hı hı.
Müzik de Sezen Aksu ve Kıvanç K. İkisi bir arada. E, ve altyapıların hepsi, altyapılarında Kıvanç K yaptı.
Hı hı.
Ve yine e, yine sevgili Sezen Aksu'nun ekibinden olan canım hocam Cihan Okan okutturdu şarkıyı da. Yani biz böyle Sezen ekibiyle beraber bir iş yaptık. E, fotoğrafları da single fotoğraflarıma yurt dışından Gregor e, fotoğrafçıyı getirttik. Çok başarılı fotoğrafçıdır o da.
Hı hı.
Ve sloganımız da şu oldu: aşk gözlerde başlar, günah davet de dudaklarda diye.
Hı hı.
O yüzden elbisemizi de dudaklarımdan böyle dudaklarımı çekip elbisemizi o şekilde yaptık.
Hı hı.
Komple bir konsept oluşturduk yani.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bu bütün e, çalışmalarınız esnasında, yani kostümden e, şarkının yorumlanmasına kadarki aşamalarda bana kalırsa dünyanın en iyi fotoğrafçılarından birisi diyorsunuz ama bence en kolay çekimlerinden birini yapmıştır. Hani kötü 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 çıkma şansı yok bu e, görüntünün diyeyim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Hakikaten çok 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 keyifli.
Çok teşekkür ederim.
E,
Çok sağ olun. Siz bayağı sevmişsiniz, anladım ben. <laughs>
Yok, ben ne kadar böyle Ebru Polat hayranıymışım. İnanın içimdeki Ebru Polat hayranlığı da bu albümle ortaya çıktı.
Ay çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Daha fazla ortaya çıktı.
Çok sağ olun. O kadar mutlu oldum ki. Hakikaten bu şarkı biraz hızlı ilerliyor. Çünkü YouTube'da izlenme oranları da ciddi şekilde güzel gidiyor. Daha henüz dört gün olmasına rağmen. Ee, ve hakikaten çok övgü aldım. Hiç daha eleştiri almadım şarkıyla ilgili. Galiba hakikaten iyi bir şey yapmışım ama çok çalıştık. Yani gerçekten üç dört ayımı verdim bu şarkıya.
E, ama gerçekten sizin de ifade ettiğiniz gibi çok e, ayakları yere basan bir albüm olmasındaki en büyük nedenlerden birisi hem sizin tabii ki başta sizin yorumunuz e, ve çok fazla sahiplenmeniz. Zannediyorum diğer e, şarkılarınızdan, albümlerinizden daha fazla bir sahiplendiniz. E, Twitter'dan da son üç beş gündür hakikaten e, çok böyle yakından takip ediyorum. E, bütün taşlar yerine oturmuş. Sezen Aksu işte çok iyi bir fotoğrafçı, e, Ebru Polat, yani bütün taşlar yerine oturmuş. Hani Allah nazarlardan korusun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnanın çok mutlu oldum ben de. Güzel övgüler duymak, bir emek harcıyorsanız bir şeye güzel övgüler duymak insanı çok mutlu ediyor gerçekten.
E, peki e, gelelim bize. E, şimdi Aksaray hakikaten Türkiye coğrafyasının tam kalbi. Yani genelde tabii başkent olduğu için Ankara'yı derler ama normal şartlarda adımlasak Türkiye'yi tam ortası olarak e, biliniyor Aksaray. E, Aksaray'ın bilmiyorum yolunuz muhakkak geçer. Yani nereye giderseniz gidin bir gün yolunuz Aksaray'dan geçecek ve biz sizinle inşallah
Bir gün de inşallah bir konsere geliriz Aksaray'a.
kesinlikle ve çok güzel festivalimiz var. Ee, yanılmıyorsam otuz küsür yıllık düzenlenen Aksaray Ihlara Kültür ve Turizm Festivalimiz var.
Harika olur.
Ee,
Mutlaka gelmek lazım. Ben o kadar çok festivale gidiyorum ki inşallah bu yılda Aksaray'daki festivale geliriz.
zannediyorum haberler
Her yere gittim festival olarak ama Aksaray'a daha gelmedim. Umarım gelirim. Aksaray insanını e, çok seviyorum ve umarım çok da güzel geçeceğine inanıyorum.
gözümde canlandırıyorum. Ee, ertesi günkü gazetelerdeki manşet, e, Aksaray'da izdiham.
Ay evet. İnşallah. Her festivalimiz öyle oluyor. Eminim ki Aksaray'daki de öyle olacak. İnşallah.
Neyse artık biz V I P'den bir yer ayırtırız diye düşünüyorum. <laughs>
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Ee, inanın nasıl uzatırım diye kendi kendime düşünüyorum ama biliyorum e, Türkiye'de birçok radyoya bağlanacaksınız. E, işte gün içerisindeki yoğunluklarınız var. Bir taraftan da kıyamıyorum size. Ama şunu söyleyeyim. E, en takdir ettiğim konulardan bir tanesi de eğitiminiz. Biz sizi eninize boyunuza da e, son derece iyi araştırdık. Biz hakikaten iyi bir e, Ebru Polat e, hayranıyız.
E, bir hukuk, hukuk mezunu olduğunuzu da biliyoruz.
Evet, çok sağ olun. Evet, hukuk fakültesi mezunuyum. Kısa bir dönem avukatlık da yaptım.
Hı hı.
İnşallah şimdi psikoloji master yapacağım. Bu böyle gidecek.
E,
Eğitim çok önemli. Her şeyin başı eğitim çünkü.
kesinlikle. Avuk
Buradan da herkese tavsiyede bulunuyorum. Mutlaka eğitiminizi alın. Kimseye muhtaç olmayın.
Evet.
Çok önemli bir şey.
Avukatımı istiyorum. Ebru Polat, avukatım olur musun?
<laughs> Kesinlikle ama yapmam yasak şu anda şarkıcılık yaptığım için.
Evet, evet, evet. Peki e, size Aksaray'dan, Anadolu'nun tam ortasından e, bir kamyon selam, sevgi e, ve öpücüklerimizi gönderiyoruz. Kendinize lütfen iyi bakın.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Ben de hakikaten çok enerjik, çok güzel bir sesiniz var. Çok mutlu oldum böyle bir konuşmadan. Teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler iletiyorum.
Bir mukabil e, başarılar diliyorum. Sevgili dinleyenler, işte bu güzel sesin o güzel şarkısıyla devam edeceğiz.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın bu arada Ebru Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Ebru Polat sevgili dinleyenler, Sezen Aksu imzalı Günaha Davet isimli şarkısıyla Jest F M'de sizlerle birlikte olacak. Bu keyfi sizlerle ortak paylaşmak istiyoruz. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Jest F M.
Aldandım, canım yandı, acıttım, aldattım. Pişman oldum, dağıttım bin tövbe. Bin yemin bozdum yine ah aşka. Doydum doydum acıktım gün oldu. Ölesiye seviştim gün oldu. Kıyasıya dövüştüm gün geldi. Küstüm bütün dünyaya bin defa. Kalktım bin defa düştüm.
Jest F M.
Günaha davet ettim gelmeyen olmadı. Sevda suçlusuyum cezam dolmadı. Yürüdüm yalnız yürüdüm kalabalık yollarda. Acıdan öldüm kalbim hala soğumadı. Günaha davet ettim gelmeyen olmadı. Sevda suçlusuyum cezam dolmadı. Yürüdüm yalnız yürüdüm kalabalık yollarda.
Acıdan öldüm, kalbim hala soğumadı. Aşk, ey aşk, götür beni, tut yoldan çıkar beni. Aşk, ey aşk, götür beni, ben seni sevdim, seni.
Jest F M. Jest F M.
Günaha davet ettim, gelmeyen olmadı. Sevda suçlusuyum, cezam dolmadı. Yürüdüm yalnız, yürüdüm kalabalık yollarda. Acıdan öldüm, kalbim hala soğumadı. Günaha davet ettim, gelmeyen olmadı. Sevda suçlusuyum, cezam dolmadı. Yürüdüm yalnız, yürüdüm kalabalık yollarda. Acıdan öldüm, kalbim hala soğumadı.
Jest F M.
Günaha davet ettim, gelmeyen olmadı. Sevda suçlusuyum, cezam dolmadı. Yürüdüm yalnız, yürüdüm kalabalık yollarda. Acıdan öldüm, kalbim hala soğumadı. Aşk, ey aşk, götür beni, tut yoldan çıkar beni. Aşk, ey aşk, götür beni, ben seni sevdim, seni.
Aşk lazım, aşk, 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 aşk,
Jest F M.